Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sunar.
Evet sevgili izleyenler, reklamların ardından Ekran Gazetesi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Farklı bir konseptle yeniden karşınızdayız. Bugün Ordu'nun Ünye ilçesindeyiz. Ünye ilçesinde faaliyet gösteren özel bir hastanenin bugün konuğu olduk. Onlarla birlikte işin uzmanıyla birlikte tabii ki bir konuyu masaya yatıracağız. Öncelikle uzmanımızı size tanıtalım istiyorum. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı uzman doktor Ercan Balıkçı bizlerle birlikte olacak. Kadın hastalıklarında lazer alanının kullanımı ile ilişkili sorularımızı kendilerine yönelteceğiz ama öncesinde hocamıza merhaba diyelim. Hocam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Tabii soracağım çok fazla konu var ama öncesinde sizi bir tanıyalım istiyorum. Ercan Balıkçı kimdir?
Kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım.
Evet.
1981 yılında Samsun'da doğdum. İlk orta, lise ve öğrenimini Kocaeli ilinde gerçekleştirdim. Onlar ardından 2005 yılında Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nden mezun oldum. Tıp Fakültesi doktor, pratisyen hekim olarak mezun oldum. Yaklaşık bir 3 yıl Zonguldak'ta pratisyen hekim olarak görev yaptım. Onun ardından Ankara GATA'da yine Gülhane Askeri Tıp Akademisi Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanlığından 2012 yılında uzman olarak mezun oldum. Onun ardından İstanbul iline atandım ve 4 yıl askeri hastanede bir fiil görev yaptım. 2016 yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nden istifa ederek Ünye Devlet Hastanesi'ne tayin istedim. Ünye Devlet Hastanesi'nde yaklaşık 6 yıl kadar çalıştım. 2022 yılından beri de özel hastanede kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak görev yapmaktayım.
Evet, uzun ve tecrübeli bir alandan, geri plandan bahsediyoruz aslında.
Aynen, aynen. Asker kökenliyim aynı zamanda.
Çok güzel.
Güzel yıllarımız oldu, evet.
Tabii bir de asker kökenli olmanın getirdiği bir farklı tabii daha...
Tabii o çok farklı. Bize aynı zamanda iş ahlakının yanında disiplin de sağladığı için işlerimiz çok güzel geçti.
Evet.
İyi yıllarımız, iyi hastalarımız, tedavi ettiğimiz mutlu insanlar ile karşılaştığımız insanlar oldu.
Evet. Her iki alanın birleşmesi de güzel olmuş. Karşımızda da sizi böyle güzel bir şekilde görmüş olduk.
Evet, aynen, aynen, aynen. Aynen.
Hocam şimdi yavaş yavaş geçelim istiyorum. Tabii kadın hastalıklarda lazer kullanımına geçeceğiz ancak şimdi ilk başta lazerin kullanım alanlarını, lazerin ne olduğunu öğrenelim istiyorum. Pek çok alanda kullanılıyor ama öncesinde lazer nedir?
Peki şöyle başlayalım. Teknolojik gelişmeler özellikle 2000'li yıllardan sonra çok hızlı bir şekilde yayıldı. Tüm dünyada özellikle lazer alanında Bir akım, bir süreç, bir hızlanma yaşandı. Lazer aslında bir enerji sistemi ve bu enerjiyi biz insanlar üzerinde birçok alanda kullandık. Özellikle cildiye ve kozmetik açıdan bu yıllardır çok uzun bir süredir kullanılıyor zaten. Son yıllarda bu işlemin ağrısız, sancısız, kısa süreli, etkilerini çok hızlı alabildiğimiz için kadın doğum alanında da yaklaşık son 10 yılda özellikle bir ivme kazandı ve mutlu sonuçlar alındığı için bu kadın doğum polikliniğine, günlük yaşantısına da çok hızlı bir şekilde giriş yaptı.
Evet.
Lazer dediğimiz gibi bir enerji sonuçta. Bizim bir lazer makinamız var. Bu lazer makinası elektrik enerjisini lazer enerjisine çeviriyor. Lazer enerjisi dediğimiz şey nedir? Bir ışık sonuçta, bir ayna yardımıyla, aynalar yardımıyla çeşitli başlıklar halinde biz bu enerjiyi hastaya veriyoruz. Hastanın dokusuna uyguluyoruz. Uyguladığımız dokuda ne oluyor? Vücutta elastikiyeti sağlayan, canlılığı sağlayan, sıkılığı, daralmayı sağlayan kolajen dediğimiz bir yapı var. Bu kolajen sentezini arttırıyoruz.
Evet.
Kolajen sentezi arttınca eski, canlılığını yitirmiş, yılların etkisiyle o canlılığı kaybetmiş doku yerine küçük hasarlar sonucunda, kolajen sentezinin artması sonucuyla yerini sağlam, sıkı, damarlanması artmış canlı bir dokuya bırakıyor. Asıl amaç yani bu şekilde kullanılmaya başlamış.
Evet.
Hatta yapılan bir araştırmada lazer öncesi ve sonrası dokuda hani ne gibi değişiklikler oldu gibi bir biyopsi örneği alınmış. Lazer sonrası o dokuda hem kalınlığın, hem canlılığın, hem damarlanmanın oldukça yüksek seviyede arttığını gösteren bir çalışmalar mevcut.
Evet.
Bu da bilimsel olarak kanıtlanmış.
Yani aslında birçok açıdan da iyileştirmeyi sağladığını söyleyebiliriz.
Evet, yani burada amaç eski, yıpranmış, yılların etkisiyle yıpranmış dokuyu sağlam dokuyla yer değiştirmek.
Hı hı.
Evet.
Peki hocam, kadın hastalıklarında kullanıldığını ve gitgide ivme kazandığını da söylediniz. Peki hangi hastalıklarda fayda sağlanıyor? Siz hangi grupta bunu kullanıyorsunuz?
Biz çok sıklıkla kullanıyoruz aslında bunu. Birkaç örnek vermek gerekirse, doğum yapmış, vajinal bollaşma hisseden hastalarımız oluyor bize.
Evet.
Ya da doğum yapmamış, işte vajinal ilişki esnasında haz alamayan ya da ilişki esnasında o bölgeden ses geldiğini ifade eden hastalarımız oluyor. Vajinal daraltmada çok yüz güldürücü sonuçlar alıyoruz.
Evet.
Özellikle coğrafyamızda çok yaygın bir şekilde gördüğümüz idrar kaçırma problemimiz var. Yani hastalar bunu en yakına bile söyleyemezken Çok sıklıkla gördüğümüz bir idrar kaçırma, öksürürken, hapşırırken, aksırırken, bir şey kaldırırken idrar kaçıran hastalarımız var.
Hı hı. Evet.
Bunlarda %100'e yakın olumlu sonuçlar alabiliyoruz.
Peki idrar kaçırmada belli bir yaş aralığı var mı? Mesela daha çok şu yaştan itibaren görüyoruz ya da gençlerde de bunu sıklıkla görüyoruz diyebiliyor musunuz?
Aslında daha çok ileri yaşta görüyoruz bunu.
Hı hı.
İleri yaştaki hastalarımızda özellikle doğumun etkisiyle, vajinal doğumun etkisiyle 2'den fazla 3-4 doğum yapmış hastalarımızda sıklıkla hemen hemen hani ben poliklinik şartlarında gördüğüm hemen 3 hastadan birinde bu şikayet var maalesef.
Evet.
Onun dışında ne gibi durumlarda mesela sık idrara çıkan hastalarımız var. İdrar ihtiyacı duyup lavaboya yetişemeyen, yarı yolda idrarını kaçıran hastalarımız var. Bunlar da işte aslında ister istemez kendisini sosyal yaşantından alıkoyuyor. Ne bileyim seyahat etmiyor, spor çıkamıyor. Sürekli yani lavabonun yanında kalma isteğiyle birlikte bir ruhsal bunalım içine de gelen hastalarımız var.
Evet. Ve tedirginlik de aslında hastalığı daha da tetikliyor.
Evet. Bundan dolayı da hani hastaların çok faydalı olabileceğini düşündüğümüz bir alan genital lazer. Yine menopoz sonrası vajinal kuruluk çok yaygın da görüyoruz. Hani hasta ağrılı cinsel ilişkiyle geliyor, vajinal kuruluk hissediyor, sık enfeksiyona çıkıyor, yanma hissediyor, yanıyorum diyor. Hani bu durumlarda da doku yenilendiği için, salgı arttığı için, damarlanma arttığı için o bölgede sıklıkla faydalı olabiliyoruz. Yine çok önemli bir grup var. Sık enfeksiyon geçiren genç bayanlarımız.
Evet.
Yani doktor doktor gezen, defalarca ilaç kullandım ama geçmedi diyen ya da ilaç kullanıyorum geçiyor, tekrar sık vajinal akıntı şikayetine gelen hastalarımız var.
Evet.
Bu grupta da çok etkili olduğunu söyleyebilirim. Yine human papilloma virüs dediğimiz prekanseröz lezyonlar yapan genital sihirlerde, yani hastalarımızın bir kısmı bunu göz ardı ediyor. Aman sihir diyor, bir sıkıntı olmaz diyor ama bu ilerleyen süreçte kansere dönüşebiliyor. Bundan dolayı hani genital sihiri olan hastaların da %100 diyebilirim. Yani yapıyoruz ve etkisini anında bir ay sonra görebiliyoruz. Bunlar da çok faydalı. Yine kozmetik açıdan sıkıntı çeken bayanlarımız var. Hani yılların etkisiyle dedim ya, kolajen sentezi azalıyor.
Evet.
O bölgede kararma oluyor. Genital kararmalar oluyor. Bu gerçekten kötü gözüküyor. Böyle durumlarda da genital beyazlatma yapabiliyoruz. Biz gerçekten hani bu lazeri bir ultrason kadar yaygın bir şekilde poliklinimizde kullanmaya başladık artık.
Evet. Peki genital lazer için hasta seçimini nasıl yapıyorsunuz? Yani her gelene gerçekten genital lazer uygulanıyor mu yoksa belli başlı şartları sağlıyorsa mı yapıyorsunuz?
Yani şimdi daha evvel de bahsettim. Ani kilo almış bir hasta ya da işte zor doğum yapmış, doğumu çok zor geçmiş hasta grubu var.
Evet.
Ya da işte kolajen sentezini yeteri kadar yapamayan bireyler, yani nörolojik bozukluğu olan hasta grubumuz var. Gerçekten sıkıntılı, yani bağ dokusunda sorunu olan hastalar. Bunlarda çok fayda gördüğümüzü söyledim. Bunun yanında bir de hani kalp, şeker, tansiyon hastası olup hani cerrahi yapılamayan, yani anesteziyi kaldıramayan bir grup var.
Evet.
Bunda da hani kullandığımız şey sonuçta bir cerrahi bir işlem değil. Kesi işi yok, yarası yok, hızlı yapılıyor, ağrısız, sancısız. Bu grupta özellikle fayda görebiliyor. Ya da ne bileyim hastanın isteği de çok önemli. Hasta ben cerrahi olmak istemiyorum diyor. Ben yara olsun istemiyorum, sancım olsun istemiyorum diyor. Hani tamam idrar kaçırıyorum ya da işte vajinal kuruluk hissediyorum ama ben bunun için bıçak altına yatmak istemiyorum, anestezi almak istemiyorum diyor.
Evet.
Hastanın isteği de bu ön planda bizi o yöne doğru yöneltiyor. Tabii her hastaya etkili oluyor mu? Olmuyor.
Onu diyecektim ben de. Yani şimdi size gelen hastalar birbirinden farklı özelliklere sahip.
Tabii yani
Hepsinde aynı faydayı sağlamıyordur ya da aynı oranı yakalayamıyorsunuzdur.
evet.
Neye göre değişiyor?
Şimdi bu işin konuşma tarzında. Sonrasında biz hastayı detaylı bir şekilde değerlendiriyoruz. Vajinal muayeneye alıyoruz. Vajinal muayenesinde gerçekten genital lazerden fayda görebilecek bir hasta ise yapıyoruz. Ama bazı hastalarımız oluyor ki sarkması oldukça geniş. Yani lazerden fayda göremeyecek. Ya da işte yürürken elime bir cisim geliyor, kitle geliyor hissiyatıyla gelen hastalarımız oluyor. Vajinal bollaşması fazla, sarkması fazla hastalar. Bu grupta da fayda göremeyeceğimiz için öncelikle cerrahiyi ön plana alıyoruz. Yani cerrahi işlemden fayda görebileceğin hastaya detaylı bir şekilde anlatıyoruz.
Evet. Hocam şimdi bir de şunu merak ediyor izleyenlerimiz. Evet, genital lazer diyorsunuz, herhangi bir cerrahi işlem gerekmiyor. Ancak yine de bir yatış veriyor musunuz? Hastanın günlük hayatını etkiliyor mu? Ne kadar sürede bir düzelme var?
Ya en önemli noktası da o zaten. Hasta günlük yaşantısından kesinlikle ödün vermiyor.
Evet.
Hani bu poliklinik şartlarında yaptığımız bir durum, bir muayene gibi düşünün. Hasta geliyor, dediğim gibi detaylı bir incelemesini yapıyoruz, muayenesini yapıyoruz. Sonrasında genital lazere karar kıldığımız hastaları lokal anestezik kremleriyle bir 15-20 dakika bekletiyoruz. Sonrasında işlemi yapıyoruz. İşlem esnasında en ufak ne bir ağrı, sancı hissetmiyor hasta. Kısa 15 dakika sürüyor.
Evet.
Hızlı etki gösteriyor. Onu günlük yaşantısından almıyor. Dediğim gibi hani çalışan bayanlarımız var, hastalarımız var. Geliyorlar öğlen arası bu işlemi yapıyoruz. Öğleden sonra normal yaşantısını devam ettirebiliyor.
Evet.
O açıdan evet çok hafif bir ağrı oluyor.
Sonrasında da ağrı yok o halde.
Hafif bir ağrı kesiciyle bu Günlük yaşantısını etkilemiyor.
Evet. Peki şimdi hastalar size gelirken genital lazer uygulanacaksa eğer belli başlı şeyleri yapması gerekiyor mu ya da sonrasında dikkat edilmesi gereken hususlar neler?
O açıdan çok faydalı. Tabii var. Her işlem olduğu gibi. Öncelikle biz hastamızın vajinal kanamasının olmamasını istiyoruz. Yani bir adet görüyorsa, adet dönemindeyse birkaç gün bekliyoruz. Sonrasında kanama bittikten sonra bu işlemi yapıyoruz.
Evet.
Ya da vajinal enfeksiyonlu hastalar geliyor. O esnada hani o akıntıyı öncelikle bir tedavi ediyoruz. Bir 2-3 günlük tedavinin ardından bu işleme karar kılıyoruz. Ve ilişki olsun istemiyoruz. Bir gün öncesinden bu işlemi yapmadan evvel ilişkinin olmamasını istiyoruz. Sonrasında ise çok konforlu dediğim gibi günlük yaşantısını sürdürebilir. Sadece 5 gün süreyle cinsel ilişki olmasını istiyoruz. Ya da işte havuz, deniz gibi vajinal enfeksiyonu açık ortamlarda bulunmamasını istiyoruz. Ha, yeri gelmişken çok soruluyor.
Evet.
Duş almasında hiçbir sakınca yok hastamızın.
Evet. Peki belli bir süre kalıcılığı var mı? Mesela bazı işlemlere ne diyoruz? İşte birkaç yıllık bir kalıcılığı oluyor. Genital lazerde de birkaç yıla sınırlı mı? Sonrasında bir daha tekrar gerekiyor mu? Yoksa ömür boyu mu?
Hayır, tabii ki ömür boyu değil. Bu işlem sonuçta daha evvel ilk başta da konuştuğumuz gibi bir kolajen sentezi var.
Evet.
Yılların etkisiyle beslenme, coğrafi ortam, ağır kaldırma, hani çevresel etkenlerin de etkisiyle kolajen sentezinde bir miktar azalma oluyor. Bundan dolayı kalıcılığın sağlanması için biz bu işlemi seanslar halinde yapıyoruz. Bizim önerimiz şu şekilde: hastayı yaptık. 3 hafta ya da 4 hafta sonra tekrar bir seans öneriyoruz. Bir 15 dakikalık seansı tekrarlıyoruz. Bu bizim için bu kalıcılığı önemli ölçüde arttırıyor. Bir de bu etkileri, lazerin etkisini özellikle ikinci seanstan sonra görüyoruz. Hani bu idrar kaçırmadır, enfeksiyondur, o kuruluktur falan. İkinci seanstan sonra etkileri net bir şekilde gözüküyor.
Seans sayısı artabiliyor mu peki, yoksa kesinlikle 2'de kalıyor mu?
Ya şöyle <clears throat> 1-2 yıl sonra bu işlemi tekrar etmesini istiyoruz.
Yani duruma göre arttığı da oluyor mu?
Yani bu kalıcılık devam etsin diye. Ama bazı hastalarımız oluyor ki hani ben yılda bir kez yaptırayım, hani daha etkili olur diye bir talepte bulunuyor. Yılda bir kez yapılması da daha önemli sonuçlar, etkili sonuçlar alıyoruz.
Peki hamilelerde bu işlemi öneriyor musunuz hocam?
Ya hamilelerde çok elzem bir işlem olmadığı için bu doğum sonrasına aktarıyoruz. Yani gebelik esnasında genital lazer yapmıyoruz. Doğum sonrasında da özellikle hastalarımız vajinal kuruluk, emziren bayanlarımız var. Vajinal kuruluk sebebiyle geliyorlar ve hani genital lazerden oldukça fayda görüyorlar ama hani o dönemde biraz daha geciktiriyoruz. 6. aydan sonra yapıma başlıyoruz. Hani 6.
Peki 6 ay öncesinde bir tehlike oluşturuyor mu bu süreç?
aydan hayır. Yani sonuçta bir genital lazerin Kişi üzerine olumsuz bir etkisi yok. Yani bunu hani o 6 aylık dönemde de yapabiliriz ama bizim öngörümüz hani 6 aydan sonra daha etkili olabileceği. O açıdan.
Yani bizim toplumumuzda mesela şey vardır, her konu için özellikle emziren bir anne ise yeni doğum yapmış, işte herhangi bir işlem uygulanmaması ki lazer deyince de akla yine sanki bir radyasyon alıyormuş gibi vücut.
Hayır. Hayır. Hayır, bir radyasyon değil sonuçta bu.
Evet.
Nasıl gebeyken ultrason ile çalışıyoruz? Ultrason olumsuz bir etkisi yok. Lazerin de olumsuz bir etkisi yok şu an için. Onun dışında dediğim gibi şu da çok soruluyor. Hani spiralim var, ben bunu yaptırabilir miyim? Bir zarar görür müyüm? Spirali olan bayanlarda rahatlıkla yapıyoruz. Hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz.
Peki genital lazerle birlikte kombine olarak yaptığınız farklı işlemler de var mı hocam?
Tabii ki var. Özellikle PRP dediğimiz bir yöntem var. PRP aslında bir ortopedistler ve hani kozmetik açıdan da kullanılıyor. Hani bu eklem ağrılarında o bölgeye sizin işte özel aşı şeklinde uygulanıyor. Biz bunu genital bölgede de kullanıyoruz. Nedir PRP? Kişi geliyor, genital lazer yapacağız. İki tüp kanını alıyoruz. Özel işte santrifüjlerden geçiriyoruz. Özel bir solüsyon haline getiriyoruz kişinin kanını. Trombositten zengin plazma haline getiriyoruz bu işlemlerden sonra. Genital lazerden sonra basit, ağrısız yine aynı şekilde genital bölgeye uyguladığımız zaman genital lazerin etkisini 2 kat, 3 kat arttırıyor. O açıdan genital lazerle birlikte PRP'yi çok seviyoruz ve sıklıkla da uyguluyoruz.
Evet. Peki şunu soracağım. Ordu çevresinde gelenler en çok hangisine geliyorlar? Hangi işlemi yaptırmak için geliyorlar genital lazerde?
Özellikle coğrafi bölge olarak hani yılların da etkisiyle biliyorsunuz ki kadınımız çok hani tarlada çalışıyor, fındık topluyor, ağır kaldırıyor, sıklıkla 3 ve fazlası doğum yaptırıyor.
Hareketli. Evet.
İdrar kaçırma problemi çok oluyor. Yani bu bölgede en sık karşılaştığımız problem bu. Yani hasta bunun farkında ve kendine göre önlemler alıyor. Çocuk bezi kullanıyor, mesane pedi kullanıyor mesela. Yani bir mesane pedi üreticisi bir firma bir araştırma yapmış Türkiye çapında. 40 yaşın üzerinde idrar kaçırma şikayetin 4 kadından birinde olduğunu söylemiş. Ki bu ortamda, yani Ordu ve çevresinde bunun ben 3 olduğunu, 2'ye düştüğünü bilirim. Yani gelen hastalardan çok net bir şekilde görüyoruz. Çok sık. Yani ne yapıyor idrar kaçıran bayanımız? Ya su almıyor, su içmiyor. Korkuyor çünkü, korktu yani idrara kaçıracağım, işte sıkıntı yaşayacağım diye. Ya su almıyor. Su almayınca vücut ne oluyor? Kuruyor. Saçları dökülüyor, vücut kuruyor. Bu sefer ne yapıyor? Nemlendirici, kimyasallar ihtiva eden kremler kullanıyor. Onun da bir zararı var. Ya bu yöne yöneliyor. Yaşlanmayı ister istemez su almadığı için arttırıyor. Ya da ne yapıyor?
Lavabonun etrafından ayrılmıyor. Hani saatte bir gidiyor lavaboya çıkıyor. Ha bu hani evet kendini güvende hissediyor.
Kendini güvende hissedeceği alanlarda oluyor yani. Evet.
Spor yapamıyor. Seyahate çıkamıyor. Ya da ne bileyim işte dini görevini yapamıyor.
Evet.
Yani namaz kılamıyor bundan dolayı. Anladınız mı? Hani bu fazlasıyla üzerine durulacak bir durum aslında. Ama bunu göz ardı ediyor. Toplum göz ardı ediyor. Bir utanma duygusu var. Eşine söyleyemiyor, arkadaşına söyleyemiyor. Ama bunu özellikle ben topluma vurgulamak istiyorum. Bu bir kusur değil. Bu aslında hani bir normal bir süreç. Yılların etkisiyle nasıl yaşlanıyoruz? Bu normal bir süreç. Ve hani bunu bir kusur olarak görüp ah bana ne derler, ah bana ne gözle bakarlar diye düşünmesinler. Evet. Özellikle hani bu durumda yaşayan bayanlarımızın mutlaka muayene olmasında fayda var. Hani böyle bir yöntem çıkmış, ağrısız, sancısız.
Madem tıp gelişmiş neden değerlendirmeyelim?
Aynen, hani ondan fayda görecekler.
Evet.
Yaşantılarını inanın çok değiştirecek bir yöntem diye düşünüyorum.
Evet. Peki genital lazerle ilgili son olarak neler söylemek istersiniz?
Yani teknolojinin etkisiyle dediğim gibi sürekli yenileniyoruz.
Evet.
Sürekli bir yenilim içerisindeyiz. Yani bunun 10 yıl öncesinde, 15 yıl öncesinde böyle bir şey yoktu. Biz gelen her hastayı cerrahi yapıyorduk. Yani etkili oluyor ama sonuçta adam, yani bayanın bir iyileşme süreci oluyor, bir yarası oluyor. Belki ona <clears throat> aynen.
Konforlu değil, sonrasında hayatına eskisi gibi devam edemiyor belli bir süre.
Aynen. Günlük yaşantısına devam edemiyor. Bir hafta 10 gün kalkamıyor.
Hı hı.
Bakacak kimsesi yok. Hani bunları göz önüne alınca eskiden biraz daha böyle temkinli yaklaşıyorduk. Hani biraz işte sabret ya da ilaçlarla idare edelim diye düşünüyorduk. Ama böyle bir yöntem çıktı. Oldukça da faydalı. Kolay, ucuz, basit uygulanabilir. Evet. Kişi günlük yaşantısını bozmuyor sonuçta. Ve oldukça da etkili. Hani uygulayıp da yarar görmediğimiz hasta hemen hemen yok denecek kadar az. Böyle bir durum varken niye hani sosyal yaşantısını kısıtlasın? Ya da ne bileyim işte farklı farklı enfeksiyon için farklı farklı ilaçlar alsın. O doktordan o doktora dolaşsın. Yani ya da işte kuruluk var, vajinal yanma şikayeti var. Hani kısacası hani konfor var, basit, uygulanabilir ve iyileşme süreci sıkıntılı değil. Kısa sürede etkilerini görebildiğimiz basit bir yöntem var burada. Ben özellikle bu coğrafyada yaşayan bütün bayanlara şiddetle tavsiye ediyorum bunu.
Şu konuda da önerinizi alacağım son olarak hocam. Şimdi belli başlı hastalıklardan, rahatsızlıklardan bahsettik. Başta idrar kaçırma olmak üzere. Peki kadınlar yaşantılarında nelere dikkat etmeliler ki bu rahatsızlıklarla karşı karşıya kalmasınlar?
Şimdi özellikle bunu hani soruyorsunuz ama bunun bir önlemi var mı? Biz tabii ki deriz ki işte ağır kaldırma, işte çok doğum yapmayalım ya da işte Hani tabii ki bir sürü öne koyabileceğimiz şey var ama sonuçta belli başlı hani fındık toplanmayacak mı?
Belli başlı bunlar ama. Evet.
Toplanacak.
Evet, <laughs> mecbur.
Mecbur. Yani hani
Ama daha dikkatli bir şekilde herhalde vücudumuzu da koruyarak.
daha dikkatli yapılsın. Özellikle şunu söylüyorum. Hani kolajen sentezinde sıvı alımı çok önemli. Beslenme çok önemli. İşte ağır kaldırmayacağız. Kendimizi işte sakınacağız. Bir takım pelvik taban egzersizleri var. Bunları da doktorlarıyla görüşüp öncesinde hani sarkma olmadan evvel ya da işte bu durum açığa çıkmadan evvel jinekolojik muayenelerine olsunlar. Hani bir şey olduktan sonra doktora gidiyoruz.
Ama sık kontrol şart.
Aslında yılda bir kez, en az yılda bir kez bir doktor tavsiyesiyle şöyle bir sorunum var, nasıl yola çıkabiliriz, ne yapabiliriz şeklinde bir tavsiye alabilirler diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Hocam yayınımıza katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Bu önemli durumu halkımıza duyurabildik sizin sayenizde. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet. Bizler de teşekkür ediyoruz. Evet, bugün Ekran Gazetesi'nde uzman doktor Ercan Balıkçı ile birlikteydik. Aslında pek çok kişinin rahatsız olduğu ama belki de dile dökemediği konuları burada masaya yatırdık. Bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yeni konu ve konuklarla karşınızda olacağız. İyi günler sevgili izleyenler.
Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sundu.